Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Hoş bulduk. Merhabalar. Gerçekten uzun süren bir MHP belediyesinden sonra CHP belediyesi oldu. Farkı Fethiyeliler görüyor zaten. Biz çok net görüyoruz. Fethiyeli hemşehrilerimiz de, Muğlalı hemşehrilerimiz de net görüyordur eminim. Artık şeffaf yönetim anlayışıyla insanı kucaklayan, hiç kimseyi ayrıştırmayan, kaynaklarını verimli kullanan, sorunları öncelikleyerek öyle uçuk kaçık projeler yapmadan en zor gününde dahi pandemi gibi çok ama çok dünyayı, ülkemizi ve Muğla'mızı, Fethiye'mizi sarsan bu olağanüstü süreçte dahi hiç kimseyi ötekileştirmeden birebir vatandaşlarımıza ulaşıldı. Bu ülkeyi yönetenlerin 5 maskeyi dağıtamadığı dönemde kapı kapı gidildi. Dezenfektanından maskesine kadar verildi, hatırı soruldu, ihtiyaçları giderildi ve vatandaşımız gördü ki kendisine en yakın belediyemiz. Bu güvenle, bu onurla yolumuza devam ediyoruz. Fethiye'nin kangrenleşmiş sorunları bir bir çözülüyor. Artık kamunun malı kamuya veriliyor. Birilerine peşkeş çekilerek değil, bir zümreye verilerek değil, bir azınlığın menfaati gözetilerek değil, Fethiyeli'nin hakkı Fethiyeli'ye veriliyor ve her bir yurttaşımız da eşit hizmete ulaşıyor. Bu da bizim gerçekten çok mutlu ediyor. Burada sağladığımız güven, vatandaş nezdindeki artan bu desteğimiz de Muğla'yı, Muğla'dan da Türkiye'yi ışıtacak. İyi ki varsınız başkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli ekibinize, belediye meclis üyelerimize, ilçe başkanımıza, il başkanımıza, milletvekillerimize, parti meclis üyemize, kısacası bütün örgütümüze, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.